Zinciri sık iğne doldurduk. İki sık iğne yaptığımız bu yuvaya iki sık iğne daha yapıyoruz. Ve aşağıya doğru yine tek kanadına batarak iniyoruz. İki sık iğne kalana kadar örüyorum. Evet, iki tane kaldı. on iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Dönüyorum. Bu tarafa yaptığımız çiçeğin üstündekine değil, <clears throat> ikinci yuvaya sık iğne ile birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu sık iğnenin, e, zincirin tamamını sık iğne ile dolduruyorum. Evet, zinciri sık iğne ile doldurdum. Modelin arka yüzüne şuradan bir ilmek alıp sık iğne ile sabitleyip koparıyorum. Yaprak birleştirmemiz de bu şekilde. Yapacak herkese şimdiden kolay gelsin.